Bizim büyük kongremize baktığınızda baraj değil, tam tersine başa güreşen bir parti görüntüsü olduğunu görmek mümkündü. Gerçekten de bugün belki iktidar partisinin dahi yapamayacağı düzeyde bir büyük kongre, yani 65 bin insan bir büyük kongre için çok büyük bir rakam. Hem de dediğim gibi birçok imkandan yoksun ve yeni kurulmuş bir parti olmasına rağmen, yani belediyeleriniz yok, mecliste grubunuz yok, medya imkanınız yok, maddi zorluklar var. Bütün bunlara rağmen bu insanların burada toplanması ve bu kongrenin yapılması önemli bir gösterge. Halkın yaklaşımı ve teveccühünü de bizimle birlikte sahada, illerde, Anadolu buluşmaları programlarımızda olan, yaşı müsait olan, tecrübesi olan insanlar diyorlar ki yani biz Erbakan Hoca, Allah rahmet eylesin, onun sağlığında da hep bu çalışmalarda bulunduk. 40 senedir Milli Görüş Hareketi'nin içerisinde bu çalışmalarda bulunuyoruz. Böyle bir ortam, böyle bir teveccüh hiçbir zaman görmedik diyorlar. Son derece büyük bir teveccüh ve çok bereketli çalışmalar oluyor. İnşallah sonuca da sandığa da yansıyacağını düşünüyoruz. Biz genel merkez olarak Aralık ayının başında bir ankette yaptık. Türkiye genelinde 1600 denekle ve kararsızlar dağıtıldıktan sonra Yeniden Refah Partisi'nin oyu %8'in üzerinde çıktı. Tabii sonrasında EYT ile ilgili hükümetin adımı oldu. İşte Sayın İmamoğlu'nun yasaklanması gibi bir durum ortaya çıktı, mahkeme kararı çıktı, birçok gelişmeler oldu. Onlar bunun içinde değil çünkü Aralık başında yapılmış bir çalışma. Ama bu çalışmaya da bakıldığında bir baraj problemi yaşanmayacağını söyleyebiliriz. Zaten halktan gördüğümüz geri bildirimler, teveccüh ve tabii ki teşkilatlanma düzeyi, üye sayımız, büyük kongrelerimizdeki katılım ve görüntü böyle bir baraj problemi olmayacağını ortaya koyuyor.
AK Parti'den sonra en çok üyesi olan parti sizsiniz değil mi? Yargıtay'da hani
Son 7 ayda en çok üye kaydeden sayı olarak ikinci parti olduk.
ikinci partisiniz.
54 binin üzerinde yeni üye kaydı var. Ama oransal olarak baktığınızda da en çok büyüyen, en hızlı büyüyen parti bu.
Parti.
Çünkü %25 büyümüşüz biz.
Hı hı.